Değerli Metropol izleyicileri, bu hafta yine sizlerle beraberiz. Fotoğrafın Dili Olsa programında bu hafta Denizlilerin çok yakından tanıdığı kişileri görmekten mutlaka siz de mutlu olacaksınız. Diyeceksiniz ki, aa ne kadar gençlermiş. Bunu buradan görebiliyorum. Şimdi bu fotoğrafta size neler olduğunu anlatmak istiyorum. Denizli İş Adamları Derneği Lions Kulübü yöneticileri buluştular. Burası İş Adamları Derneği o zaman belediyenin en üst katındaydı. Başkan, Lions Kulübü'nün ilk başkanı olan Sayın Avukat Şevket Tıkıroğlu, tüm yönetim kurulu üyeleri ile beraber bir hatıra fotoğrafı çektirdi. Bu fotoğrafta kimler var? En önde oturanlardan başlamak istiyorum. Eczacı Tevfik Sarıoğlu, lokali çalıştıran Müştak Tavas, Doktor Ali İhsan Kalaycıoğlu, makine mühendisi Şeref Hazer, Avukat Erdal Çam, eğitmen Yılmaz Kahraman, iş insanı İbrahim Demirören, diş hekimi Doğan Kuşman, avukat İsmail Gazezoğlu, elektrik mühendisi Nevzat Aydemir, akaryakıtçı ve petrolcü Gökçen Akça, mali müşavir Nevzat Gedikoğlu, avukat Şevket Tıkıroğlu başkan, haritacı Zihni Gün, avukat Atilla Sezener, Doktor Yusuf Bahri Karaosmanoğlu, Denizli Cam Sanayi'nden Metin Şenol ve Yalçın Akşahin, Mimar Süleyman Boz, Avukat Uğur Saraçoğlu, Doktor Galip Yıldız, Eczacı Ahmet Özgür, iş insanı Mesut Panayır ve Avukat Orhan Baştanoğlu. Bu fotoğraf sizlere mutlaka hafızanızda çok uzun yıllara götürmüş olacak. Gerçekten de bu fotoğrafta birçok arkadaşımız vefat ettiler. Kalanları da Allah'tan uzun ömürler diliyorum. Bu fotoğraf Üçgen Çarşısı'nın bittikten sonraki ilk ziyaretçisi Başbakan Turgut Özal oldu. Turgut Özal'ı bu iş alanında üçgeni dolaştırırken bir kare fotoğrafımız var. Bu fotoğrafta kimler var?
Bu tören yapıldıktan sonra, daha doğrusu küçük bir tören yapıldı. Çünkü Turgut Özal çarşıyı görmek istedi. Başbakan Turgut Özal ve yanında bilgi veren çarşı yapanlardan birisi zannediyorum. Bayındırlık Müdürü Fahrettin Altuğ, Avukat İsmet Kayhan, Tugay Komutanı Vali Necati Bilican, Ziya Tıkıroğlu, Üçgen Çarşısı Yönetim Kurulu Başkanı Enver Özdağ, Elektrik Mühendisi Hasan Fehmi Yılmaz, Borsa Başkanı İlter Panayır ve gazeteciler görmektesiniz. Tabii burada çarşıyı gezerken iyi temennilerde bulunan Turgut Özal inşallah bu çarşıyı çalışır vaziyete getirip vatana millete katkınız olur. Ve bu arada da bu çarşının yapım amaçlarından birisi de kale içerisi çok dar bir alanda olduğu için oradaki esnafı buraya çekmek için yapılmıştı. İlk zamanlar gerçekten de oradaki esnafın bir kısmı Üçgen Çarşısı'na geldiler. Fakat üst katları maalesef boş oldu. Zaman zaman üst katları da doldu. Yıllar sonra maalesef bu çarşı gerekli itibarı görmedi. Görmediği için de bugünkü duruma kadar geldi. Şimdi orası, o binalar yıkıldı ve şu anda boş bir vaziyette durmakta. Ve akıbetinde ne olacağı şu anda da belli değil. Denizlilerin çok yakından tanıdığı ve bildiği bir insan. Un fabrikaları kurucusu Sayın Şevket Karakurt. Şevket Karakurt'un kendilerinin soy ismi olduğu gibi Karakurt köyündeki olan fabrikasında Denizli'ye ve diğer ilçelere un fabrikası, pardon, ürettikleri unu diğer illere, ilçelere yapan tek fabrikaydı. Tabii daha sonraları Denizli'de birkaç tane daha un fabrikaları yapıldı. Mesela İnceoğlu Un Fabrikası vardı. Benim bildiğim kadarıyla. Ve bu fabrika daha önce Rumlar tarafından çalıştırılıyordu. Bu zannedersem Pandazoplu'nun un fabrikasıydı. Bu Pandazoplu mübadeleden sonra Türkiye'yi terk ettikten sonra bu fabrikayı Şevket Karakurt ve rahmetli, her ikisi de rahmetli oldu ya, Bekir Karakurt satın aldılar. Ve buradaki bu görevi devam ettiler. Ve bu arada yıllarca bu fabrikayı idame ettirdiler. Şevket abimiz gerçekten de ben Şevket abimizi 1958 senesinden beri tanıyorum. Çünkü Bayram yerinde Demirciler Caddesi'nde Un Fabrikaları Kolektif Şirketi diye büroları vardı. Bizim lokantada, babamın lokantası da o zaman tam onun karşısındaydı. Ve her gün ben gidip geldikçe onları orada görürdüm yani. Her zaman için ceketli, kravatlı bir şekilde geldiklerini görürdüm ve ben gıpta ederdim yani o zamanlar. Ve Şevket abimizin ve Bekir abimizin Denizli'ye gerçekten de büyük katkıları oldu. Şevket abim fabrikanın başında hiç ayrılmazdı. Zaman zaman gider, işçilere muhabbet ederdi. Orada bir ustası vardı. O da Balkan göçmenlerinden gelen Hüseyin Usta. Hüseyin Sunar. Hüseyin Sunar Usta gerçekten de bu unculuğu çok iyi bilen, kaliteli bir insandı. O kişi de tahmin ediyorum yıllarca orada çalıştı. Bütün çocuklarını oradaki fabrikanın lojmanında büyüttü. Hüseyin Usta'nın çocukları hepsi de çok yüksek mevkilere kadar geldiler. Ve bu un fabrikasından yaptığı emekler karşısında bu çocuklarını da yetiştirmiş oldu. Şevket abim nur içinde yatsın. Gerçekten de bu fotoğrafı yani tabiri caizse peşin satan gibi bir fotoğraf oldu. Teşekkür ediyorum.